Çocuklarımızın bu yoz ve zalim sistemde yetişmesine izin vermeyeceğiz. Bu sisteme karşı savaşmak zorundayız. Ben kendi adıma her şeyimi vermeye hazırım. Gerekirse hayatımı da. Patria Menderes Mirabel. Bunca acıyla dolu ülkemiz için yapılacak her şeyi yapmak bir mutluluk kaynağı. Kollarını kavuşturup oturmak ise çok üzücü. Minerva Argentina Mirabel. Belki de bize en yakın şey ölüm. Fakat beni bu korkutmuyor. Haklı olan her şey için savaşmaya devam edeceğiz. Maria Teresa Mirabel. yirmi beş Kasım Dominik Cumhuriyeti'nde Patria Menderes, Minerva Argentina ve Maria Teresa isimli üç kız kardeş, Mirabel kardeşlerin Trujillo diktatörlüğüne karşı yürüttükleri rejim karşıtı mücadelelerinin sembolleşmiş günüdür. Trujillo diktatörlüğünün Mirabel kardeşlerin kendileri için büyük bir tehlike olduğunu açıklamasının ardından yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmış yılında Dominik Cumhuriyeti'nin kuzey bölgesinde bir uçurumun dibinde üç kadının cesedi bulunur. Bu katliam hükümet yanlısı gazeteler tarafından kayıtlara araba kazası olarak geçirilirken gerçek başka türlüdür. Ülkelerinde siyasal özgürlük adına kararlılıkla mücadele ettikleri için diktatörlük tarafından pek çok kez hapsedilip işkenceye maruz kalmış Mirabel kardeşler en sonunda hapishanedeki eşlerini ziyarete gittikleri sırada arabalarından zorla indirilerek tecavüz edilmiş ve işkenceyle katledilmişlerdir. Birleşmiş Milletler'in bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Genel Kurulu'nda alınan bir karar ile her yıl Mirabel kardeşlerin öldürüldüğü gün olan yirmi beş Kasım tarihi kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü olarak anılmaktadır. yirmi beş Kasım toplumsal cinsiyet eşitsizliğine, ayrımcılığa, ataerkil toplumsal şiddete, aile içi şiddete, savaşa, ırkçılığa ve kadınları, kadın haklarını yok sayan sisteme karşı kadınların eylem günüdür. Mirabel kardeşlerden bugüne dünyada kadına şiddet ve sömürü eksilmedi, artarak devam etti. Dünyada her üç kadından biri fiziksel şiddet yaşamış durumda. Her altı dakikada bir bir kadına tecavüz ediliyor. Güney Afrika'da ise bu durum her doksan saniyede. Irak'ta savaşın ilk aylarında yirmi bir kadın tecavüze uğradı. A B D'de her yıl dört milyon kadın şiddete uğrarken Hindistan'da her gün beş kadın çeyiz kavgası yüzünden öldürülüyor. Ayrıca kadınların yakılarak öldürüldüğü Hint Sati geleneği günümüzde de yirmi birinci yüzyılda dahi devam etmektedir.
Ortaçağ geleneklerinden kalma Hint Sati geleneğinin uygulanması ile Hint kadınları ölen kocalarının cesetleriyle birlikte canlı canlı yakılmaktadır. Bu gelenek Hindistan'da bin dokuz yüz seksen sekiz yılında kanunen yasaklanmasına rağmen halen devam etmektedir. Kadına karşı şiddet bugün tüm dünyada güncelliğini koruyan bir olgudur. Dünyanın her bir köşesinde kadınlar şiddete karşı tepkilerini koymaya devam ediyor. Filistin'de kadınlar ve çocuklar savaşa ve vahşete rağmen direnmeye devam ediyor. Tahran Üniversitesi'ndeki Üniversitesi'nde Ahou Daryai, İran'daki kadın düşmanı rejimin bedenine dönük saldırısını kıyafetlerini çıkararak protesto etti. Hindistan'da bir stajyer kadın doktorun çalıştığı hasta, devlet hastanesinde tecavüze uğrayıp öldürülmesi sonrası ülke genelinde kadınlar geceyi geri alıyoruz diyerek cinsiyet eşitsizliğine ve devletin almadığı önlemlere karşı seslerini yükseltti. iki bin yirmi dört yılında yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddetle şiddete karşı uluslararası mücadele gününde yaşadığımız coğrafya Orta Doğu başta olmak üzere Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinin ve Filistinlilerin yaşadığı savaş cehenneminin en büyük mağdurları kadınlar ve çocuklardır. Ülkemizde de durum farklı değil. Kadına yönelik şiddet günden güne tırmanıyor. Ayrıca kadınlar susmuyor, mücadele ediyor. Her bir kız kardeşimizin gördüğü şiddet, tecavüz ya da katli biz kadınları öfkeye, isyana sürüklüyor. Siyasal iktidarın kadın düşmanı politikalarına, cezasız ve yaptırımsız bırakılan şiddet eylemlerine, gasp edilen tüm haklarına ve haksızlıklara karşı kadınların örgütlü mücadelesi yükselmeye devam ediyor. Türkiye'de sadece iki bin yirmi dört Ocak ayından bu yana erkekler üç yüz yirmi yedi kadını öldürdü. yüz kadını taciz etti, en az otuz dokuz çocuğu öldürdü. yüz yetmiş beş çocuğu istismar etti, beş yüz yirmi bir kadına şiddet uyguladı. on üç kadına tecavüz etti, iki yüz kırk kadının ölümü ise şüpheli olarak kaydedildi. iki bin yirmi üçün ilk on ayıyla kıyaslandığında iki bin yirmi dörtte kadın ve çocuk cinayetleri, çocuk istismarı arttı ve daha çok kadın erkek şiddetine maruz kaldı. Ülkemizde siyasi iktidarın İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi kadın cinayetlerinin artmasının önemli etkenlerinden biridir. Siyasi iktidarın laiklik anlayışını erozyona uğratmasıyla gelinen nokta kadının özgürlüklerinin kısıtlanmasının hedeflenmesidir. İstanbul Sözleşmesi'nin gerekliliğini iyi anlamak için içeriğini de iyi anlamak gerekir. Bu sözleşme kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesini amaçlamaktadır. Bu derece önem arz eden sözleşmenin derhal hayata geçirilmesini talep ediyoruz. altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesine dair kanunun etkin şekilde uygulanmasını siyasal iktidarla, iktidardan ısrarla istiyoruz.
Biz kadınlar İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasaların uygulanmasının, çalışma yaşamında şiddet ve tacizin önlenmesine ilişkin İ L O yüz doksan sayılı sözleşmenin hükümet tarafından imzalanarak etkin biçimde uygulanmasının, güvencesiz çalışma yaşamları ve eşitsiz ücret politikalarına karşı eşit değerde işe eşit ücret politika-, politikalarının yaşama geçirilmesinin, toplumsal cinsiyete dayalı istihdam açığının kapatılması için ev içi sorumluluklarının kadınlar üzerinden alınarak nitelikli ve yaygın kamusal hizmetlerin yaygınlaştırılmasının, kadınlar için tam zamanlı ve güvenceli istihdamın yaratılmasının, kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri karşısında cinsiyetçi iyi hal indirimi ve cezasızlaştırma politikalarından vazgeçilmesinin, tüm bunların yaşama geçirilmesi için herkesin örgütlenme hakkının tam ve etkin biçimde tanınmasının, toplam, toplumsal cinsiyet temelli şiddetin önüne geçilmesinde gerekli ve zorunlu olduğunu bir kez daha tekrar ve tekrar ediyoruz. Erkek şiddetine, tacize, tecavüze, cinsel istismara, istismarı meşrulaştırmaya çalışanlara, haklarımıza ve kazanımlarımıza göz dikenlere, kadınları koruyan yasaları aile kurumuna zarar verir diye kaldırmaya çalışanlara, eşitlik, eşitlik talebini bize çok görenlere, krizin bedelini bize ödetenlere, çocuk istismarını erken evlilik diye yutturmaya çalışanlara, emek hırsızlarına, kreşe sığınağa değil kanala, betona, savaşa bütçe ayıranlara, toplumsal cinsiyet eşitliğine karşı olanlara, boşanmayı engelleyerek kadının şiddet gördüğü eve hapsedenlere, nafaka hakkını gasp etmeye çalışanlara, altı bin iki yüz seksen dörde göz dikenlere, İstanbul Sözleşmesi'nden imzasını çekenlere, bizi görmezden gelenlere, emeğimizi evde, işte, her yerde sömürenlere, yaşamımızın sınırlarını aileyle çizenlere, alanlara çıkamazsın diyenlere inat, itaat yok, isyan var. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Emeğimiz, bedenimiz, kimliğimiz bizimdir. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Yaşasın kadın dayanışması. Yaşasın Mirabel kardeşlerin ateşlediği kadın mücadelesi. Kadın, yaşam, özgürlük.